Of, nerelere geldik böyle ya. Of. Git git bitmiyor ya. Ne kadar uzakmış burası ya. Her taraf deniz. Ah be. Ulan kaybolduk mu yoksa ya? <laughs> Eyvah eyvah. Kaybolduk mu yoksa ya? İyi, hadi gidelim bakalım. Daha yolumuz çok uzun. Yaşam merkezini terk ettim. İnşallah kaybolmam. Bakalım ne, bu yol, bu yolun sonu, sonu bakalım nereye çıkacak. Merak ediyorum. Bir anons yakalım bakalım. Hakkı Usta, Hakkı Usta. Hakkı Usta. Hakkı Usta, sesim geliyor mu? Hakkı Usta. Abi duy-, duymuyor beni ya. Bunun telsizi de kapalı galiba. Hakkı Usta. Ya oraya nereden çıkılıyor? Yol var mı yol? He? Hakkı, Hakkı Usta'ya emanet getiriyorum, emanet. Adamın sigarası kalmamış bak, hizmete bak. Hizmete bak, hizmet ayağa geliyor bak. He?
Sigara getirdim ben ona.
Ne zaman getirdin be abi?
Şimdi abi.
Ya abi sen benim işimi bozdun ya.
Abi sen gidebilirsin yine de ya. Ben dolaşsın, hava olsun.
Ben gideyim bakayım buradan.
Düş, düşme ama dikkat et.
Yol var mı?
Yol var, dikkat et.
İyi hadi bakalım. Ya buradan var ya keçi geçemez lan.
Abi dikkat et ama.
Nasıl geçtim buradan?
Telefona bakma, aşağı düşersin.
Allah muhafaza. Nerelerde çalışıyor bunlar ya? Şuralara bak ya. Allah korusun ya. İnsan korkar lan buradan geçme. Şuraya bak. Oh oh. Vallahi.
Uçurum gibi bir yer. Allah muhafaza. Oh oh. Vallahi geçtim ama zor geçtim ha. Hop nerede? Tamam üst yoldan geleceğim, burası sakat. Nasıl çalışıyorsunuz oğlum siz burada ya? Allah yardımcınız olsun ha. Hakkı Usta! Telsizin kapalı mı senin ya? Duymuyorsun beni. Ulan var ya. <clears throat> Nefes nefese kaldım lan. Ne lan bu? Vallahi <clears throat> bu adamların kazandığı para helal ya. Yemin ediyorum helal. Şuna bak ya. Adamlara bak. Adamlara bak. Ne şartlarda para kazanıyor ya. Şuraya bak. Bizim ağalar da pla- plaja yayılmış güneşleniyor. Ey yarabbim be. Hey be. Hadi bakalım buradan nasıl geçeceksin. Hadi bakalım. Ha, vallahi harbiden sakat yerler ha. Adam korkar buradan geçme. Yemin ediyorum korkar adam. İnsan buradan geçme. Şuraya bak. Şu buradan geçmek sakat iş ya. Şuraya bak. Vallahi zor geçiyorum ha. Yemin ediyorum zor geçiyorum. Hakkı Usta! Kolay gelsin, kolay. Emaneti getirdim. He? Sigara, sigaram bitmiş. Sana sigara getirdim. Evet vallahi senin kazandığın para harbiden helal. Yemin ediyorum helal. Buraya bak ya. Buraya o... Ulan keçi bile çıkamaz buraya ya.
Sigarayı sen.
Yemin ediyorum helal senin.
Kim verdi sana sigarayı?
Senin telsizin de çalışmıyor mu? He?
Kim verdi sana sigarayı? Yatar üstüne mi abi?
Şey verdi ya. Hakkı Usta'nın dedi sigarası kalmamış dedi. Git ona götür dedi. Ne yapayım ben de sevaba gireyim dedim. Ya benim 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 emanet onlar.
Bunlardan yol alma yolun giderken.
Yukarı, yukarıdan yol var mı?
Var var, on şey yol var.
Tamam ben bundan çıkıyorum. Hadi Allah kolaylık versin.
Geç, Sinop'un yanına geç abi, fotoğraf çek.
Tamam. Seviyorum. I love you. Adamsın be. Çek beni çek. Çek. Para böyle kazanılır. Helal sana be. Şuraya bak. Adamın dibisin be. Hadi Allah kolaylık versin. Kaçıyorum ben. Hey yavrum be.
Şuraya bak. Yola bak yola. Keçi çıkamaz buradan be. Yemin ediyorum. Adamlar kazandığı parayı hak ediyor. Yemin ediyorum hak ediyor. Koltuk başı, başında para kazanmaya benzemiyor. Oturduğun yerde. Ha vallahi yemin ediyorum. Helal olsun bunların aldığı paraya helal olsun. Ah. Şuraya bak. Şuraya bak. Vallahi buraya, buraya da görseler buraya da villa dikerler ha. Buraya da villa dikerler. Bunlar damat dinlemez. Oy. Vay anam vay. Vay anam vay. Hayat zor değil be. Hayatı insanlar zorlaştırıyor. Yemin ediyorum hayatı insanlar zorlaştırıyor. Oh. Sıkıştılar mı? Ya hayatı suçlarlar ya da dünyaya çamur atarlar. Vay be. Şuraya bak. Kapalı yerde çalışmakla burada çalışmanın arasında dağlar kadar fark var. İnsan görmeden, yaşamadan hiçbir şey anlamıyor. Görmek başka, yaşamak başka. Şuraya bak. Güneşte. Vay be. Şuraya bak. Şuraya bak. Videomuzun sonuna geldik. Az kaldı. Video tamamlanıyor. Çekim bitiyor. YouTube, YouTube kanalını ziyaret edin. Hayrettin Cekmeci yazın. Tıklayın. Beni orada göreceksiniz. Beğenmek ya da beğenmemek önemli değil. Aynı yerde olmak güzel bir şey. Sizinle olmak güzel bir şey. Allah ben paylaştığım her şeyden zevk alıyorum. Huzur duyuyorum. Yeni insanlar tanımak, yeni insanlarla beraber olmak güzel bir şey. Güzel bir duygu. Burada fenomen olsan ne olur, olmasan ne olur. İki gün sonra unuturlar biter. Unuturlar biter. Bir kahvenin bile kırk yıl hatırı var diyorlar. İçersen hatırını taşırsın. İçmezsen o da yok.
Ula ne uzun yolmuş be. Adamlar her gün bu yolu çıkıyor be. Her gün. Bir de buraları yılan yatağı mı? Vallahi buralar yılan kaynıyor. Yılanlar mılanlar her tarafta var ya. Bu saatte olmaz gerçi de. Gün ortasında var ya. Bu yolda yürüyemezsin korkudan. Vay be.